Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Ağzıyla random atan Tektube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Errangel'de Coşku bölgesine atladım. Pompalı buldum. Size birazcık pompalı şov yapalım o zaman pompalıyla. Çünkü iki tane pompalı bak. Bir tane bulsan dersin ki pompalı bir tane dersin. Ama iki tane pompalı, aa üç tane pompalı buluyorsan oyun sana bir işaret veriyor. İnsanları, rakipleri pompala diyor. Çok güzel sıkıyorsun beyefendi. Gel bana doğru. Ama basmanız lazım bana. Gel hadi. Sana şöyle bir tane vuralım Novacığım. Sana da şöyle bir yoldan geçerken katliam mı? Katliamı birazdan görecek. O son sıkışı saymayın arkadaşlar. O korkutmak içindi diğer arkadaşlarını. Ee, yoksa adama sıkmak istememiş. <laughs> Oo ne güzel tarıyorsunuz şu. Benim kilim çalınmadı değil mi? Çünkü öyle bir şey olduysa çok kalbim kırılır. Şundan S L'leri alayım abi, ne olur ne olmaz ya. Pompayla oynayacağız dedik de arkadaşlar. Tamam işte iki kilo aldık. Abartmanın bir lüzumu yok yani. Duydum duydum. Gel lan hadi. İnat ettim, pompalıyla oynayacağım, gel. Bak. Bak gel. Pat! Oy! mister Joker! mister Loba Loba. Hmm, mister Loba Loba. Yeah! <laughs> Çok güzel yedi bak. Bu pompalı vuruşu güzeldi. Kilimi çalmayı oynasam yoksa adama mı derken şimdi kili çalmaya çalışsak ölme ihtimaliniz var. Yanımda adamlar olduğu için de önce adamlar oynamak istiyorum. Ama artık gel bana doğru. Neredesin? Canım yok bak, tek atarsın bana gerçekten. O zaman can basıyorum ben. Oğlum bu canla ben mi geleyim arkandan? Hadi sene ya. Allah! Bir saniye abi. otuz bir mermimiz var bu arada totalde.
Ne kadar komik.
Sıcı sıcı sıcı. Oğlum kit mit bir şey de yok ya. Hadi gel gel. Gel vuruşak da gidek haydi. Bak bak arkamdan sıkıyor bir de. Hadi gel. Sana da bir tane şöyle geçiş yoluna doğru. İkincisi yine korkmak amaçlıydı arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Seni şöyle bir öldürelim abi. Ya bunda da M on altı var. Sokam M on altıya sokam. Gelenler var arkadaşlar. Ölür müyüm ölmez miyim bilmiyorum. Son bir isteğim var sizlere. Videoyu beğenip abone değilseniz abone olup akşam sekizdeki normal yayına gelseniz sevinirim. Evet gider ayak e, yapım, yaptık şovumuzda bir tane daha var. Bir mermi bir pompalı. Zınk. <laughs> Oğlum şu adamı sıkarla öldürelim. Güzel abi, valla çok tatlı oldu. A K'yi de alalım. Hala adamlar var burada. Şimdi onları yakalama sırası. Aa, o ne lan? Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada? Oğlum içeriden mi ayağı gözüküyordu? Aa, delikanlı bu. Nasıl puşluyor da? O konteynerin içinden mi gözüküyordun ayağı? Tam anlamadım. Ha, bir ayak sesi daha var. Konteynerin içi galiba o zaman. E biraz bekleyelim. Arkadaş bizi onun yanına doğru götürür diye düşünüyorum. Bir tane arkadaşın yanına hadi. Hadi öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim hadi. Kandırdım nazlı yarim. Sonunda çılgın sözlerle. Bu ilk düşürdüğüm buymuş. Kaldırmış tekrar. Güzel abi, güzel. Uy, karton sekizde bulduk. altı x'te var. O ne lan? Kardeş nereye kardeş? Lan hayır. Bak bak kilimi çalıyordu. E sen şimdi öldün. Sen şimdi anne yemedin mi? He? Yemedin mi? <laughs> Aynen aynen. Adama sıktın, öldüremedin. Sonra da gel bir de üstüne lootunu yap. Ha, oldu. Aynen şu anda bak yapıyorsun loot'u. Var mı arkadaşın?
üç saniye süre tanıdım sana. Gelmedi, öldürürüm abi. Hiç uğraşamam milletin beklemeyle falan. Bir ayak sesi duyuyorum ama. Lan orada mıyım ben oğlum? Bunun arkadaşıydı arkadaşlar, beni bekliyordu da. Güzel, M dörtümüzü de bulduk. Nice. Sende var mı lazer dört? Oo, sekiz x varsa şöyle sekizi buna, altıyı buna arkadaşlar, biliyorsunuz bizde ortam böyle. O ne? Lan! Lan kaç bak. <laughs> Yazık oldu yengeç, git Allah aşkına git. Bak ben de akrep burcuyum, bunu hep söylüyorum da. Onunu avradını altıma sıçıyordum. Bak bak bir de yere yatıyor. Tövbe estağfirullah ya. Güzel abi, on üç kille çıktık, otuz kişi hayatta. Allah Allah'tan bir kişi daha yaşamıyor derken anlaşılan başkalarının da öylesi var. Gel.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Baba bir de bayılıyor. Oy ben sizi yerim lan. Gel gel abine gel. Arkadaşın orada yerde loot ya. Puh. Lan bu nasıl ölüş? Hay Rozi. Yine Georgopol, yine sekiz x, yine pompalı arkadaşlar. Bugün böyle bir pompalıyla özel ilişkim var. Bilemiyorum ama inşallah bu sefer uğur getirir. En azından öyle düşünüyorum. Az önce kötü öldük ama sıkıntı yok abi. Güzel, M yedi de buldum. Bu benim için yeterli. Lan oğlum sen sen niye çıkacaksın he? Sen niye çıkacaksın? Ben hadi çıkıyorum yukarıya doğru, adam vuracağım, loot yapacağım. Sen niye çıkacaksın? O ne? Lan ne yapıyorsun? Şşş. Kardeş. Ben buradayım, buradayım. Lan üç seviye kaskı da var. Bunun kaskına vurmadan nasıl öldürebiliriz acaba? Dur bakalım, deneyeceğiz. Çık çık haydi çık. Aa, hasar yedi lan. O ne? Hakikaten kaskına vurmadan öldürdüm. Çok garipti. O ne öyle lan, oradan bakıyor. O nasıl bir duruş lan? Telefon numarasını yazmış işte. sıfır beş yüz doksan ikide telefon numarası mı başlar oğlum? Bu arada bunlar sanırım işaret şeyi attılar. Bir şey, evet, işaret şeyi bunlar atmış arkadaşlar. Nickleri çok enteresan ama sen bunların arkadaşı mısın sen? İntikam almaya mı geldin? <laughs> Yamen Jovi Joyba. İşaret şeyini inşallah havaya attılar. Ses duydum ama emin değilim abi. Aa geliyor geliyor. <laughs> Patırt diyemedik ama hadi izleyiciler ve benim içimde kalmasın. Ee, böyle sanki ben atmışçasına bir patırt değil mi onu? Patırt. O ne öyle? Geldi mi? Geldi geldi. Geldi adam geldi. Ya işte sırf ben atmadım diye gelen loot'a bak. Almıyorum abi. Lan. Oğlum ben burada botla V S atıyordum. Sen nereden çıktın? Kardeş ben buradayım buradayım. Yanlış yere indin. Ebrahim. Ne yapıyorsun ya? Puh be. Arkadaşlar okul boş, Rozhok boş. Tek umudum Toki. Toki de boş. Çok arkadan sıkıyorlar gibi. Nereden sıktınız lan siz bana? Oğlum var mı öyle adamın arkasından sıkmalar falan? Göster bir kendini. Bak bak bir de motorla geliyor. Oğlum alırım lan sizi ben. Bak motordan böyle öldürerek indiririm size. Ayık olun.
Baba bu da yere yatmış. Oğlum insan bir kalkar da rakibine birazcık saygı duyarak sıkar. Puh be.
Puh! Çok güzelsin be. Fazla be kardeşim bu be.
Aha. Çatışma sesleri. Alırım senin aklını öyle kime sık... Aha. Lan. Oğlum o niye A F K? Rüzgar Mete. Oğlum sen niye A F K kaldın burada? Milletin önünde rezil oluyorsun ya. Neyse. Ben onun yerine seni hallettim. Kimseye bırakmayız biz öyle bayraktaşlarımızı. Bayraktaş ne lan? Aha burada bir araba var. Araba var. Adam var mı peki? Öne var. Neredesin? Ananın. Lan! Bir saniye. Ha, ha, deli. Hakikaten delisin. Galiba altıma sıçtım arkadaşlar. Bir ufak sıçtım bıraktım az önce. Ananı avradını. İki kişi öyle pusulur mu lan bir eve? Manyak! Adam nickinin hakkını verdi arkadaşlar. Hakikaten deliymiş. Şuraya bir airdrop düşmüş ama merak ettim aldılar mı? Kapılar falan açık burada. Şöyle bir bomba falan atalım. Deneme bombası yani. Böyle bir şey bildiğimiz için değil ama bunu almışlar arkadaşlar, evet. Lan lan dursana bak. Oğlum öyle direkt basıp geçilir mi ya? Bak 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 bak. Arkadaşlar on dakikadır şurada çatışıyorlar ha. Lan dur dur ben öldüreyim bari. Oğlum ne ara dört kişi kaldı oyunda ya? Yine mi on dokuz kill? Ya arkadaş ya. Lan, <laughs> yolun ortasında buz basıyorsun, cam basıyorsun. Senin Allah cezanı vermesin. Oğlum A V M'li senin benden çekeceğim var ki. on yedi kill'de kaldım ya. Ya bugün şanssızdık ya. Belliydi abi. Şanslı olduğumuz çok belliydi o az önceki ölüşten sonra. Puh. Dur önce seni şöyle bir indirelim de. Arkadaşın nerede A V M'li? Gördüm seni de. Ya abi. Hiç düşünmüyordum biliyor musunuz bugün on yedi kill'de kalacağımı. Göster hadi göster. Alan da geliyor. Mecbur çıkacaksın. Hadi. Hadi lan. Ben gidiyorum o zaman. Kendine çok iyi bak. Alanda görüşelim bebeğim. Haydi hoşça kal. Ee, gelmiyor bu hala. Lan alanı öleceksin ya. Alo. Adam garip arkadaşlar. Göstermeme kararı aldı. Ne? Karakter tötten yedi az önce. Fark ettiniz mi onu? E de bu sen alana gireceksin her türlü kardeş. Nasıl gireceğini sanıyorsun? Ben bir gireyim de şimdi alanı ölmeyek dur. Adamla taş taş geçeceğiz diye kendimiz ölmeyelim. E her türlü bendesin sen. O on yedinci kili zevkle alacağım bu sefer. Hiç sıkıntı yok. Bak hala sıkıyor. Değse ölüyordum ha bu arada. Canım az. Lan oğlum nereden sıkıyor bu? Benim açım yok, o beni her yerden görüyor. Allah Allah. Neyse şu boost'umuzu bir fullleyelim de bunu yakalarız ya. Alan kocaman ve girebileceği bir yer yok. Mecbur önümden geçecek. İyice şöyle tepeleri mi alsak, ne yapsak? Göremiyorum adam bak. En çok korktuğum rakip arkadaşlar. Ne one man squad ne başka bir şey. Göremediğim rakipten korkarım ben dediğim anda gördüm. Şimdi korkmuyorum desem yalan olur çünkü A V M'si var. Hep riskli bu. Hadi göster. Alırım seni. Çok güzel yedin. Ne oldu? Bak bak hala sıkıyor. Oğlum sen yürek mi yedin? Yürek Aşka yürek gerek anlasana. Bak o vursa ölürüm. Ben vursam en fazla şöyle body gidiyor, hasar ya abi. Yalnız alan sol taraf, adam evlere girebilir ama evler alanda değil diye düşünüyorum. Biz de yavaş yavaş alana doğru gidelim abi. Hiç riske atmaya gerek yok burada yani. Şöyle yapacağız, eve girerken yakalayacağız diyecektim. Eve gideceğini mi sandın lan? İzin vereceğimi mi düşünüyorsun? Çok güzel yedin. Hadi bir tane yedi, uzamasın hadi. Hadi bir... Bu arada bu alanın çok vuruyor olması lazım. Oğlum alanı öleceksin lan. Tamam gel gel, on yedinci kili ver bana, sıkıntı değil. Hiç problem değil, ben buna takılmam. Şaka mı lan bu? Bir, bir dakika, ne? Ne? Arkadaşlar?
Buradayım.
Bu Oğlum bu adam oraya nasıl gitmiş olabilir? Alan... A... Lan dilim tutuldu oğlum olay karşısında. Hiçbir şey görmedim. Araba geçmedi. Yürüyerek bu kadar kısa zamanda geçme ihtimali yok gözümün önünde. Nasıl yani? Bak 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 bak. Bu olay araştırılsın abi. Vallahi diyorum araştırılsın. Bu ne lan? Neyse tamam, biz yine alanla oynayalım. Sakin oynayalım da. Bu olayı ben anlamadım. Bak bak bak, tipe bak. Oğlum sen nasıl bir şekilsin lan? Öyle hareket etme, hareketin Allah'ını görürsün ha. Çok güzel Esat yedi de üç seviye kaskın gözünü seveyim. Şimdi alan inşallah bana doğru verir. Oraya doğru verirse önümüzde hiç cover yok. Direkt adama deriz ki gel beni vur. Bunu yapmak da istemem açıkçası. Yengeç saldır oğlum. Lan yengeçten mi vs atıyor sanki? Hakikaten sanki bir yengeçle kavga ediyormuş gibi geldi bana. <laughs> Saldır oğlum. Tok. Alan tam orta arkadaşlar. Yani bir şekilde bu adamı alana sokmadan vurmamız lazım. Ya benim de cover'ım yok çünkü onun da yok. Bak bak, örümcekle kapışıyor, dur. Dur dur dur. Örümcekle kapışırken öldürmeye çalışayım bari. Açı yakalarsam alacağım kafasını da. Evet, ağaç cover'da. Evet, benim cover'ım var, senin yok aslan parçası. Hadi gel. Hadi gel güzelim. Seninle gecelere yakalım. Babandan. Şarkıyı bilmiyordum, o yüzden sonunu salladım. Şu an keyfim yerine geldi. Alandayım ve o alanda değil. Alan geliyor. Seni M dört ile öldürmek istiyorum. O kadar uğraştırdın ki beni. Allah'ın manyağı. Öl lan artık. Heh, deli midir nedir ya? Biraz eğlendim. Güzel abi, on yedi kill iki bin dört yüz hasar diyebiliriz buna. İlk oyun da çok komikti yani, güzel bir oyundu. Güzel başlangıç vardı. Umarım hoşunuza giden video olmuş genel olarak. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve akşamki No Live yayına da gelmeyi unutmayın. Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.